Selamlar arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Bugün Libertadores maçına gidiyoruz. Cerro Porteno Colon maçı. İnanılmaz heyecanlıyım. üç yıldır burada yaşıyorum ama hiçbir şekilde maça gidemedim ne yazık ki. İşte korona olsun, başka sebepler olsun. Bugüne nasipmiş gitmek. Ya o kadar heyecan var ki içimde. Futbolu çok seviyorum zaten. Şimdi ilk kez de stadyuma gideceğim için içim içime sığmıyor. Kuzenin kız arkadaşı ve yeğenle gideceğiz. İkisi de deli Cerro taraftarı. Hatta bir tanesi Cerro kulübünün üyesi. Yani her maça gidiyor. Ve burada kadınlar da çok fazla maç izliyor bu arada. Bileti seksen bin Guarani, Türk parasıyla yüz altmış liraya falan tekabül ediyor galiba. Okul açık gibi düşünebiliriz. Böyle Fenerbahçe tribünlerinden örnek vereceğim. Ya da herhangi bir kulübün kale arkası tribünü gibi düşünebilirsiniz. Elimden geldiğince göstermeye çalışacağım. Önce Cerro Porteño'yu tanıyalım, sonra da maç vlogu başlasın. Şimdi çıkıyoruz stada doğru. Bolt denilen bir uygulamayla gideceğiz. Normalde hem Bolt var hem Uber var. Ama biz Uber'den ziyade Bolt tercih ediyoruz. Çünkü Uber bayağı bir kazık oluyor. Bolt'un fiyatları daha uygun oluyor. Şimdi zaten giderken de gösteririm ne kadar tuttuğunu. Who will win today?
Um, zero.
And can you guess score?
Uh, ten zero.
<laughs> on sıfır kazanacağını söylüyor. Tencere diyorlarmış stadyuma. İspanyolca'da O'ya tencere demek. O da tencereye benzediğinden dolayı. kırk beş bin kişiymiş kapasite. Bakalım nasıl olacak şimdi. Dükkana geldik. Kuzenin kız arkadaşı demiştim ya. Onların böyle bir bakkal dükkanı var. Buradan Bolt'la gideceğiz. Ciao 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 prima. Geldik şimdi Bolt'a. Kaç dakika alacak? Hiçbir fikrim yok. Sanırım bir yirmi dakika falan sürecek. İnerken de ne kadar tuttuğunu gösteririm.
Take you for a zombie. See the whites of your eyes. Close this way.
Şimdi geldik. Bunlar da değnekçiler. Stadın yakınlarındayız. Arabalara park yeri gösteriyorlar. Ne kadar kalırsan kal on bin guarani, yani yirmi lira falan yapıyor. Norte denilen bölüm var. Fenerbahçe'den örnek vereyim. Okul açık gibi. Okul açığı dışarıda kara borsa olarak <laughs> satıyorlar. ¿Cuánto era ese norte que venden afuera? Ochenta. A mismo precio. Ha, ochenta, yüz altmış lira. Kulüpten alıyorlar herhalde şeyleri. Biletleri topluyorlar. Kulüp dağıtıyor. Bizim kulüplerde olduğu gibi. Sonra da dışarı satıyor. Gracias. Gracias. Yani oradan para istiyorlar. Büyük ihtimal şey, uyuşturucu bağımlısı insanlar oluyor. Onlar ya bizim Türkiye'de de oluyor. Gracias. Satıcılar var dışarıda. Ellerinde ne varsa satmaya çalışıyorlar. Stadın oraya çekemedik arabayı. Daha doğrusu Bolt çekemedi, giremedi. Yürüyerek gidiyoruz. Çünkü acayip derecede tıkalıymış, trafik varmış. Yaklaşık otuz beş bin kırk bin kişi maça gelecekmiş. Beklenen sayı bu. Gracias. Bak bayağı bir kara borsacı var dışarıda. Aa, bu da Cerro Porteno stadının hemen yakında Kulüp Sol de Amerika denilen başka bir kulüpmüş. ¿Por qué tan cerca? Ese. No pelean. En serio? Ha, çok yakına kavga etmiyorlar mı dedim de kavga etmiyorlarmış. Bizim şey düşünsene mesela Fenerbahçe Galatasaray stadı yan yana. Böyle yiyecek satan yerler de var. Lomito. Bunu yine göstermiştim videolarımdan birinde. Ortam şu an hoş. İlk kez <laughs> şu an hani bir futbol ortamına giriyorum Paraguay'da açıkçası. Taraftarlar toplanmış, bekliyorlar. Bana Yoğurtçu Parkı'nı hatırlattı. Kombinem varken Yoğurtçu Parkı'nda toplanıyorduk. Ne bileyim içeceğimizi içiyorduk, takılıyorduk, muhabbetimiz, sonra maça giriyorduk. En Paraguay eh, antes de partido cantan o no?
Sí, siempre.
Cantan, ¿verdad?
Dentro de la cancha están cantando y ahora.
Ah, bueno, entiendo.
Ellos entran a cantar.
Entiendo. Bak burada da yine Kızılderililer var. Kendi ürünlerini satıyorlar. Millet toplanmış burada. Bayağı da tehlikeli tipler olduğunu söylüyorlar. Kamerayı şimdi cebe sokacağım. Girdik şimdi içeri. İçeride de böyle satıcılar var. Bir şeyler satıyorlar. Wow, stat çok güzel. Şu gördüğümüz aşağıda Norte demiştim ya, o kısım tam şu karşısı. Bu deli gibi bağıranlar. Şu an yaklaşık otuz beş bin kişi varmış statta. Çok fazla polis göremedim açıkçası. Bizim Türkiye'deki gibi öyle abartılı bir polis furyası yok. Bak şu bölümde rakip takımın taraftarlarıymış. on dakikası falan var maçın başlamasına. Gösterebildiğim kadar şu bölümleri göstereyim de her yere su basmış bak. Ah, sırılsıklam olduk. Bu yan kısımlarda zengo kısımlar. Vallahi bayağı da full ha. Yan kısımlar kale arkasından daha çok full. iki yüz otuz bin guarani, yani beş yüz liralara yaklaşan fiyatlarda. Şöyle sahayı da göstereyim buradan.
Ve Kolon futbolcuları, yedekleri şu an önümüzden geçiyorlar. Vallahi hiç tanıdık oyuncu bilmiyorum ya Kolon'da. Arjantin'den otobüsle geldiler. Herhalde uçakla gelmemişler. Normalde çok da yakın bir mesafe değil. Demek ki maddi durum olarak Latin Amerika kulüpleri zaten hani çok uç noktalarda yaşıyorlar. Az önce bir pozisyonu çizgiden çevirdi Kolon futbolcuları. Az daha Cerro atıyordu. Hakeme küfür ediyorlar. Şu an hani küfrü söylemeyeyim. İzleyen belki çocuklar da vardır. Küfür ediyorlar.
¡Muerto! ¡Muerto! ¡Muerto!
Şimdi de Kolon futbolcularına küfür ediyorlar.
¡Muerto! ¡Teletubbies! ¡Teletubbies! ¡Muerto!
Bir tane futbolcu var. Aynı zamanda şeyde Türkiye'de oynadı. Ee, adını tam hatırlayamadım. Ankara Gücü'nde galiba. Bu Prismotta diye bir futbolcu galiba. Onu görmeye çalışıyorum da hangisi tam şey yapamadım yani. Tam önümüzde ısınıyorlar şu an.
Galatasaray jugó.
No, en Ankara Gücü, yok, en Gençler Birliği. Un equipo llamado Gençler Birliği. No me recuerdo mucho. No me recuerdo.
Robert Pires Amota.
¿Cómo?
Robert Pires Amota.
Sí, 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 sí. Jugaba año pasado.
No le entendemos nosotros.
Sí. ¿Y conoces algunos equipos de Turquía?
Sí, con
Por ejemplo,
Fenerbahçe.
Fenerbahçe, ese. Ese es Fenerbahçe.
Galatasaray.
Galatasaray y
Y esos dos nomás lo que son
dos, lo más conocido.
más conocidos.
¿Y cuál es lo mejor? Por ejemplo, ¿cuál es mejor?
Fenerbahçe.
Fenerbahçe, ¿verdad? <laughs> Eso, gracias. Gracias, muchas gracias.
Hey, hola, sí, si quiere hablarle.
¿Cuál es?
Amigo, ahí está la voz Pirimota que quiere hablar un turco con él.
Prismotta.
Que es de Turquía.
<laughs> No, no, no va importa.
Un turco de Turquía. Quiere, quiere pagarle, dice lo que le debe. Pero no es esos turcos que vienen a cobrarte.
<laughs> Şey diyorlar şimdi, Prismotta'yı buraya getir, bir tane Türk konuşacak, ödeyecekmiş size falan diyorlar.
Espera un rato, Va a practicar acá.
Sí. ¿Conoces Fenerbahçe?
El infierno de Estambul.
Sí, sí. <laughs> ¿Viste, viste antes?
¿Verdad que Turquía?
<laughs> Porque,
Está más perdido que, está más perdido que
¿qué, para, para ti, ¿qué equipo tiene más infierno? Galatasaray? No, ese.
Sí, sí, el que jugó contra el Barça.
Ese es.
El que jugó contra el Barça la pasada.
<laughs> ¿Eh?
El que jugó contra el Barça.
Sí, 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 sí. Gracias.
Por culpa de los turcos no, no podemos más cenar porque se pasa viendo la novela turca acá los paraguayos.
¿En serio? <laughs> Gracias.
Bak hakemlere yine küfrediyorlar. Ahí está. Ah, sí.
Robert, Turco quiere hablar contigo.
<laughs> İplemedi. <laughs>
Piri, quiere cobrarte, dice.
Tu turco quiere hablar, te dice Robert. <laughs> üç bir oldu. Şimdi çıktık stat'tan sonunda. Vallahi güzeldi ya, fena değildi. Keyif aldım maçtan açıkçası. Dışarıda polis sayısı da bir hayli fazla. Yani statta gördüğümden çok daha fazla. Hatta bayağı zırhlı araç falan da koymuşlar. Bir tane Toma gitti önden. Stat çıkışı aslında hiçbir sıkıntı yok. Yani Kolon taraftarları da dağıldılar. Ama güvenlik önlemlerini elden bırakmamışlar. Gayet iyi yani, hoşuma gitti bu. Hani daha az bir güvenlik önlemi bekliyordum. Çünkü statta çok fazla güvenlik yoktu. Demek ki dışarıya daha çok şey yapmışlar, abanmışlar diye düşünüyorum. Çünkü e, tehlikeli. Özellikle şu saatlerde bayağı sıkıntılı bir durum var yani şu an. Bazı gözler de kameranın üzerinde fark ediyorum. Neyse şimdi yine Bolt ya da Uber'le döneceğiz. Artık bir şey olmazsa, bir olay olmazsa eve vardığımda açarım kamerayı.
The next day.
Bir sonraki günden <laughs> herkese selamlar tekrardan. Dün kameranın şarjı bitmişti. Direkt kafayı koyduğum gibi de kamerayı da şarjda unutmuşum. Sızmışım. O yüzden kapanışı <laughs> bugün yapıyorum. Yorucuydu ama çok eğlenceliydi. Uzun zamandır maça gitmiyordum. İçimdeki o enerjiyi de attım. Futbolu zaten çok seviyorum. Ara ara böyle maç vlogları, taraftar tribün vlogları yapacağım. Daha da geliştireceğimi düşünüyorum. Daha doğrusu aslında kanalı tamamen futbola çevirmeyi düşünüyorum. Bakalım, bu biraz zaman alacağı benziyor. Ama elimden geldiği kadarıyla sizlere aktarmaya çalışacağım. Videoyu umarım beğenirsiniz. Ben eğlendim. O zaman hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Abone olup beğenip yorum atmayı unutmayın. Bay bay.